Şimdi bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Öncelikle konuğumu tanıtayım. Aykut Açkalmaz. Kendisi bir işletmeci fakat e, üniversiteden mezun olduktan sonra hayatına bambaşka bir yön vermiş. Daha doğrusu eğitim hayatı döneminde de vermiş ama eğitimine bu şekilde devam etmiş. Kendisi hafıza tekniklerini kullanarak nasıl çok daha e, her şeyi hatırlayabileceğimizi, daha çok bilgi depolayabileceğimizi, yeri geldiğinde çok iyi bir hatip olabileceğimizi, unutkanlıklarımıza son verebileceğimizi bize kanıtlamış. Üstelik bir de kitap yazmış. E, tabii ki bir kadrosu da var neticede. İşte bakalım neyi ne kadar hafızada tutabiliriz? Bu bir. İkincisi işte yaşlandım artık unutkanlık başladı bende diyoruz ya hani mesela bazen. Acaba bu ne kadar doğru? Yani yaşla hafıza arasında nasıl bir bağlantı var? E, yetmiş seksen yaşında da bilincimiz pırıl pırıl ve hafızamız tam yerinde olabilir mi? Alzheimer hastaları diyelim ki hep unutkanlıktan hani e, gerçekten çok muzdariptirler. Peki bu hastalar konusunda neler yapılabilir? En önemlisi de e, çocuklarımız eğitimlerinde nasıl daha performanslı olabilirler? İşte bütün bunları konuşacağız. Ben bunları merak ediyorum, soracağım. E, dolayısıyla hemen merhaba diyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız Aykut Bey?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bakın hafıza deyince ne kadar nerelere gidiyormuş. Ben de konuşunca fark <laughs> ettim açıkçası söylemek kesinlikle çok derin.
Tabii çok derin.
Şimdi öncelikle konuşmaya başlamadan önce sizin yazdığınız bir kitabınız var. Berivan Hanım'la Aykut Bey'in yazdığı Hafıza Teknikleri diye bir kitap var. Bu kitabı yayından önce Aykut Bey bana ulaştırdı. Aldım, okudum. İnanır mısınız? Gerçekten çok, yani hani bir saatte okunuyor. Akılda ne kalıyor derseniz, akılda ne kadar ne kalıyor ve bize ne öğretiyor?
Evet.
Şimdi onları Aykut Bey'den göreceğiz. Aynı zamanda kolay yabancı dil öğrenmek için, yani mesela işte bu şu anda İngilizce ile ilgili ama diğer dillerle de ilgili olabilir.
Evet. Hepsinde olabilir.
Ee, Word Fun diye bir e, kitabı var yazdı. Kolay e, yabancı dil teknikleri nasıl öğrenilir hafıza tekniğiyle. İşte bunları konuşacağız kendisiyle. Şimdi e, öncelikle şunu sormak istiyorum. Hafıza belli bir yaşa kadar ilerleyen, belli bir yaştan sonra gerilemeye başlayan bir yapı mıdır?
Aslında biz öyle zannediyoruz. Bunlar birer beceridir. Yani nasıl günlük hayatımızda spor yapıyoruz? Spor yaptığımız zaman kaslarımız gelişiyor. Hafızayı da günlük hayatımızda sürekli kullanmamız gerekiyor. Sürekli kullandığımız zaman bu belli bir yaşa geldiğimizde artık gerilemediğini görmeye başlıyoruz. Ama bu tabii biraz da e, eğitim sisteminin içerisinde ve müfredatın içerisinde olması gereken bir konu. Çünkü biz müfredatın içerisinde değil, iş hayatına girdiğimiz zaman hafıza teknikleriyle karşılaşıyoruz.
Yani biraz geç kalıyoruz.
E tabii geç kalıyoruz. Aslında müfredatın içerisinde, daha doğrusu iki yaş, iki buçuk yaş itibariyle, yani artık Türkiye'de okul öncesi eğitim çok büyük bir e, önem kazandı. O yüzden okul öncesi eğitimde buna önem vermemiz gerekiyor. E tabii bu şekilde başladığımızda öğrenciler ve yetişkinler böyle bir format üzerinden gittiklerinde görecekler ki istedikleri zaman istediği bilgiyi hatırlayabilecekler. Şimdi hafıza deyince şöyle biz hani genelde şöyle konuşur deriz ki hani <clears throat> dışarıdaki insanlara sorsak işte hafızam çok doluyor, ben artık hafızama bir şey almak istemiyorum. Aslında hafızayı doldurmak ömrümüz yetmiyor.
Ya, o kadar aslında geniş bir e, kapasitesi var diyorsun.
Ya muhteşem bir yer var. Muhteşem bir bellek var ve bu belleği doldurmak değil. Bu bellekten istediğimiz zaman istediğimiz bilgiyi hızlı bir şekilde çekebilmek için hafıza tekniklerine ihtiyacımız var.
Hmm. Peki şimdi iki iki buçuk yaş okul öncesi eğitim esasında ideal başlama zaman dediniz hafıza teknikleri için.
Tabii, tabii okul öncesi eğitimler.
E şimdi neticede biz bu teknikleri almadık, ne yazık ki bizim zamanımızda yoktu. Şimdi ne yapacağız mesela bu yaştan sonra?
Şimdi bu şöyle öğrenebilir bir beceri olduğu için bunu her yaştan itibaren bu beceriyi geliştirebilirsiniz. Hafıza tekniklerinin altyapısında hay, e, hayal gücü var. Yani hayal kurma perf beceriniz geliştikçe, çünkü hayal gücü artık bilimselliği kanıtlandı. Yani bir istediğiniz bir olayla ilgili bir duygu ya da düşünceyi hayal edip kendinizi olumlama yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bununla ilgili teknikler çok geliştiği için e, hafıza eğitiminin altyapısında hayal kurma becerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani herkese sorduğumuzda günlük hayatımıza hayaller kuruyor muyuz? Evet, bazen kurduğumuzu zannediyoruz. Biz genelde e, bugün ve geçmişle ilgili hayalleri kurup bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Aslında gelecekle ilgili hayalleri kurgulamak gerekiyor. Hayalin altyapısında kurgu var.
Hı hı.
Yani kurgulama şöyle. Bir bilgiyi e, çok basit bir şekilde kurguladığınızda akılda kalıyor. Öğrenciler de aynı çarpım tablosunu öğrenirken biz e, çarpım tablosuna zorlanan öğrencilere ki Türkiye'de şu anda e, okulları dolaştığınızda, yani devlet okulları olsun, özel okulları olsun, yedinci sınıfa gelmiş, sekizinci sınıfa gelmiş, liseye gelmiş ve çarpım tablosunda eksikleri olan öğrenciler var.
Aa, var tabii canım, üniversitede okuyan öğrencilerde bile var yani netice.
Tabii hatırlamakta zorluk çekiyorlar. Şimdi mesela diyelim e, çarpım tablosunda yedi kere yedi kırk dokuz olduğunu bir çocuğa aklında kalmasını sağlayacaksınız ve bunu çok hayal gücüyle çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani şu sohbet şeklinde bile matematik öğretebiliyorsunuz. Yani öğrenciler ses yoluyla da bir takım bilgileri öğrenebiliyorlar ama burada kurgu gerekiyor. Yani mesela senin şişman bir arkadaşın var mı? Evet var. Kaç kilo? kırk dokuz kilo. Neden kırk dokuz kilo? yedi yedi kırk dokuz kilo oldu. Bu bir kurgu.
Hı hı.
Çok basit bir kurgu. Ama siz saatlerce yedi çarpı yedi kırk dokuz diye yazın alt alta ve bu bilgileri aklınızda tutmanız çok zor.
Hı hı.
Daha doğrusu biz hep kısa süreli hafızayla bilgiyi akılda tutmaya çalışıyoruz. Uzun süreli hafızada muhteşem bir yer var. Hiç kısa süreli hafızadan bilgiyi uzun süreli hafızaya atmak için neler yapabilirim araştırmıyoruz. Bu da daha çok bize zor geliyor. Aslında uzun süreli hafızaya attığınız zaman sınavlarda bilgileri daha iyi hatırlıyorsunuz. Evet.
Öncelikle şunu, mesela sayfalarından örnekler vermek istiyorum.
Evet.
Son derece şematik. Çünkü biliriz ki biz eğitim kitaplarında ne yazık ki Türkiye'de e, hani müfredatta kullanılan son derece sıkıcı, e, böyle görselliğe çok fazla önem vermeyen, şematik öğrenmeyi sağlayan, ben de eski bir eğitimci olduğum için bunu <laughs> söyleyebilirim, kitaplar.
Tabii. Evet. Süper.
Ama burada neticede hakikaten e, kitaplarda çok güzel görsellikler var. Resimlerle eşlemeler var.
Evet.
Peki bunlar, bu kitap mesela böyle bir kitap. Sadece, sadece çocuklar için mi yoksa yetişkinler için de mi?
Yok. yediden yetmişe herkes için ve e, tabii bebekler gibi öğreniyoruz.
Bize çocuk gibi mi öğreneceğiz yani?
Yani kitabı kırk beş dakikada okuyoruz ve kırk beş dakikada okuduğumuz her şey aklımızda kalıyor. Ve beyin çok ilginç. Beyin yazı yazarak soldan sağa doğru öğrenmiyor. Bakın soldan sağa doğru beyin unutur.
Öyle mi?
Evet, beyin sağdan sola doğru organize ederek şematik olarak öğreniyor.
Demek Osmanlıca öğrenseydik hiç unutmazdık yani. <laughs> Bunu sağdan sola.
Hiç, hiç unutmazlık. <laughs> Evet ama yani yazı yazıdan bahsetmiyorum ben. Sağdan sola doğru organize etmekten bahsediyorum. Saat, saat, evet saat yön, evet saat yönünden bahsediyorum.
Bir saat yönünden bahsediyorsunuz, evet burada.
Ve saat yönünde organize ettiğinizde bilgiyi kendiniz kurguluyorsunuz ve o bilgi size ait oluyor. Çünkü öğretmenler bize sürekli bilgileri anlatırlar ama hep kendi kurgularını anlatırlar. Yani öğretmenden gelen kurguyu kendi kurgunuz haline getirirseniz akılda kalıyor.
Hı hı. Evet.
Bunu bunu yapmak çok önemli.
Mesela şimdi burada e, aslında o kadar enteresan teknikler e, geliştirmişsiniz ki ben hani kitabı okuduğum için biliyorum.
Evet.
Mesela şuradaki sayfayı açacağım. Buradaki sayfada işte bir takım, e, şimdi kameraman arkadaşım gösterecek, objeler var. E, resimler var. Şimdi bu resimlere baktığınız zaman şu sayfada özellikle ne olduğunu düşünebilirsiniz. Ama e, sayıları ezberlemekte bu e, bir yöntem. Çünkü mesela şu fırça bir bire benzediği için kafamızdaki kodu bir sulu boya fırçası, değil mi?
Evet. Bir numara. Evet. Günlük hayatta kullanmak için.
Evet. Mesela bunu bakın şuradaki şeyi şekli hangi sayıya benzetiyorsunuz dersem dikkatli bakınca beşe benzediğini bir kancanın göreceksiniz.
Evet.
Ee, mesela bir deniz atı var. Deniz atı beyazları takip ederseniz bir üçe benziyor. Beyzbol sopası bir ve sıfır on olmuş oluyor.
<clears throat> Çok güzel. Evet.
Değil mi? Balon dokuz. Ben biraz balonu dokuza benzetmekte zorlandım ama sonradan alıştım. Onu söyleyeyim. Bunun gibi. Dolayısıyla şimdi mesela diyelim ki çocukların, gençlerin, bizlerin çok zorlan telefon numaralarını ezberlemek, telefon numarasını ezberlemek e, belki yetişkinlikte zor.
Tabii.
E, tarihleri ezberlemek e, okul hayatında gerçekten zor.
Evet.
Şimdi bunları mesela nasıl akıllarında tutabilirler?
Şimdi bakın.
Karlofça Anlaşması.
Evet. Mesela Karlo, Karlo, Karlofça Anlaşması.
<laughs> O aklıma geldi valla.
Ee, tabii tabii hemen ben Karlofça Anlaşması'nı anlatayım size.
Lütfen.
Ee, tabii tabii.
Hemen hiç aklınızdan çıkmayacak mı diyorsunuz?
Çıkmayacak. Karlofça Anlaşması mesela çok iyi bir örnek. Tam e, Harika bir örnek. Şimdi mesela tarihleri yazarken öğrencilerin şunu yapması gerekiyor. Mesela Karlofça Antlaşması'nın tarihi bin altı yüz doksan dokuz.
Vallahi şak diye söyledin sen.
Evet, ama bu tarihi yazarken on altı ile doksan dokuzu yazacak, ayrı yazacak, ortaya Karlofça Antlaşması yazacak. Bakın beyinde böyle kalıyor.
Yani on altı yazacak, bin altı yüz doksan dokuzu on altı Karlofça.
Yazacak. Evet, on altı yazacak, Karlofça Antlaşması yazacak, doksan dokuz yazacak. Ve e, ta, sayıları ayırıp e, başlığı ortasına yazacak. Beyin bu şekilde uzun süreli hafızaya atıyor.
Mesela eğitim e, verdiğiniz, yani eğitim e, süresince nasıl kurgulama yapmayı mı öğretiyorsunuz?
Evet, evet. Çünkü bu eğitim sistemi İngiltere'den geliyor. İngiltere'de e, dünyada bunu uygulayan kişi Tony Buzan. Ben Tony Buzan'ın Türkiye'deki eğitmeniyim. Ve e, yurt dışına gidip bu eğitimi aldığınızda Cardiff Üniversitesi'nde yapılıyor bu eğitimler. Size nasıl hayal kurulur, nasıl kurgu yapılır, senaryo nasıl yazılır bunu öğretiyorlar. Ve akademik e, bilgilerle bunu nasıl yapabilirsiniz öğretiyorlar. Sonra biz de öğrencilere bunu öğretiyoruz. Yani mesela orada bir numara sulu boya fırçası ama bir numarayı siz değiştirebilirsiniz. Başka bir numara ne olabilir mesela?
Tığ olabilir mesela.
Çok süper.
Ben bir bayanım. Mesela tığ aklımda kalabilir.
Harika. Evet, zaten kitapta yazıyor. Kurgular, buradaki kurgular bize ait. Biz bu kurguları harekete geçirmek için size veriyoruz. Siz de lütfen kendi kurgularınızı yapın. Kendi yirmilik çivinizi oluşturun ve günlük hayatınızda bunları uygulayabilirsiniz. Bakın biz günlük hayatımızda sürekli kağıt kalem kullanırız ve not aldığımız her şeyi unuturuz.
Evet, bir de o notlar kaybolur, bir de ortada olmaz yani. <laughs> Bir de öyle bir durumda var.
E tabii işte onları unutmamak için hafıza eğitimine ihtiyacımız var. Mesela e, markete gideceğiz. Marketten üç parça bir şey alacağız. Ne alacağız? Diyelim ki işte e, makarna alacağız. Tığ ile makarna arasında bir hayal kurmamız gerekiyor. Çok basit. Yani makarna yapacağımızda bütün tığları koymuşuz. E, suyun içerisine karıştırıyoruz. Olacak bir şey mi?
O olmayacak bir şey ama akılda kalıcı bir şey.
Ama işte olmayacak bir şeyi olacakmış gibi düşündüğüm andan itibaren aklımda kalıyor.
Hmm.
Sıra dışı boyutlandırmam gerekiyor.
Peki şöyle bir şey, şimdi bunlar hep e, mesela biz e, rakamlar ve e, okunan şeyler üzerinden gidiyoruz, bilgiler üzerinden gidiyoruz.
Evet.
Mesela benim en çok zorlandığım, ben insanların yüzlerini ve isimlerini unutuyorum.
Güzel.
Yani bu benim çok zorlandığım bir şey ve üstelik de ben bir iletişimciyim, sunucuyum, bu çok ayıp oluyor. Bir süre bir süre işte nasılsınız, iyi misiniz gibi yuvarlak laflarla idare etmek zorunda kalıyorum.
Ve biz e, Türkiye'de bakın onu profesyonel yaparız. E, o e, yuvarlamayı çok iyi yaparız.
Evet.
Ve e, şuradan geliyor. Aslında dünyanın en güzel müziği insana ismiyle hitap etmek. Yani biz e, e, ya bir müzik eşliğinde geliyor çünkü e, sesle geliyor ve e, inanılmaz bir şey.
Tabii onore oluyorsunuz ya, beni hatırladı diyorsunuz yani.
Peki e, bilgileri akılda tutabilmek için niçin isimleri biz akılda tutuyoruz? Ve Amerika'da yapılan bir araştırma, Türkiye üzerinde bir araştırma, çok ilginç sonuçları var. Türkiye'de insanlar Birbirlerine sürekli abi, abla, hala, teyze diye if- Evet işte.
E, en sinir olduğum şey. Siz de mi? Yani aslında bence olmaması <laughs> gereken.
Bunun için, bunun için ismi akılda tut, hatırlayamıyoruz.
Çok yuvarlamaya müsait. Hatırlayamıyoruz değil mi?
Çünkü tekrar etmiyoruz ismi.
Hmm, bunda. Peki bunu hatırlamanın e, bir formülasyonu var mı?
Tabii şimdi e, burada şöyle bir şey yapılıyor. Yine isimle birlikte bir kurgu yapmanız gerekiyor. Yani biz işte siz isminiz nedir? Em, em, mesela Em, Emel Hanım ama e, şunu yapıyorlar.
Emel mesela. Emel'i nasıl kurgularız?
İşte bir Emel daha tanıyorum ben. Onunla sizi hemen birleştirebilirim. Mesela bu yüzeysel bir bilgi. Ama Hı. yüzeysel bir bilgi olmaması için Emel Hanım'ın isminin akılda kalabilmesi için mesela Emel Hanım'a sorabilirsiniz. Mesela isminizin anlamı e, nasıl bir anlamı vardır?
Arzu, istek anlamı taşıyor.
He, arzu, istek. Yani şöyle bir şey var. Siz beni nerede görseniz benden sürekli bir şeyler istiyorsunuz. Hani bunu evet yani tabii <laughs> şöyle yani bu kurgu tabii herkese göre değişebiliyor.
Ay, kodu çok kötü.
Ama bu sefer tabii yani işte bir bardak su istiyorsunuz, çay istiyorsunuz, onu istiyorsunuz, bunu istiyorsunuz.
Tabii canım, bu esprisi işin. Onu yalnız surat şeklini görüyorsunuz Aykut Bey'in, değil mi? İstemek konusu geliyor. Ay, ismimden tiksindim bir anda, yalnız söyleyeyim ya.
Ya, ya isminiz e, çok güzel.
<laughs> Şaka bu tabii.
Sadece kurgu. Yani zaten o e, ismimden nefret ettiğim dediğiniz an otomatik olarak sağ beyine kayıt oluyor.
Tabii kurguyu anlatmak için ben. Şimdi oldu. Artık mümkün değil artık izleyicinin sizin unutmanız.
Tabii, tabii. Tabii ama e, ilgi alanı ve etki alanları da var tabii.
Hmm.
Yani e, hani şu olmaması gerekiyor. Hani biz size diyelim ki bir hafta sonra tekrar bir program yapacağız. Ama benim yani sizi gördüğüm yerde ben size herhangi bir e, alışveriş merkezinde görsem bile Emel Hanım diye hitap etmem. O kurgudan hatırlıyorsunuz.
Hmm. O öyle bir şey var.
Tabii kurgudan hatırlıyorsunuz.
Peki mesela telefon numaraları nasıl hatırlanır?
Yani şimdi şöyle bunu sürekli soruyorlar. E, dünyada bu sorunun cevabı şöyle geliyor. Artık teknoloji çok ilerledi.
Ne gerek var ezberlemeye mi değil?
Ya ezberlemeye gerek yok değil de şöyle yani çok e, çok özel bir yerdesinizdir. E, anlık bir yerden geçiyorsunuzdur. Ve orada da aynı mesela e, numaraları şekillendirilmiş hali var.
Evet, evet.
Onlara kurgu yapıyorsunuz arka arkaya. Ama şimdi artık teknoloji çok ilerlediği için telefon numaralarını görmüyoruz bile.
Doğru. Hani Churchill, Winston Churchill'e sormuşlar, ev telefonunu bilmiyorum, ne gerek var bu kadar gereksiz bilgiyi aklımda tutayım demiş yani. <laughs> Neticede onun gibi bir şey bu.
Tabii, tabii, tabii. Yani gereksiz bilgi de derken siz şunu yapma, şu çok önemli. Biz istediğimiz zaman istediğimiz bilgiyi hızlı bir şekilde zihnimize getirebiliriz, çekebiliriz. Yani şu anda bütün e, şirketler satış temsilcilerine, e, C E O'lar günü, günü organize edebilmek adına bu hafıza eğitimlerini alıyorlar.
Peki şimdi sizin e, size en çok başvuran e, kimler? Yani normalde benim e, düşündüğüm aslında öğrencilerin olması gerekir.
Ya e, öğrencilerin olması gerekiyor ama şöyle biz şimdi e, üçüncü sınıf itibariyle tüm öğrencilere bu eğitimleri öğretiyoruz, veriyoruz.
Üçüncü sınıftan itibaren.
Evet, üçüncü sınıftan itibaren eğitimleri veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Burada E, bizi yine şirketlerle çalışmalarımız oluyor. Yani kurumsal şirketler e, çok talep ediyorlar. Çünkü kurumsal şirketler herhangi bir iletişim eğitimi ya da diğer eğitimleri almadan önce çalışanlarına hafıza eğitimi aldırdıklarında anlatılan bilgilerin daha çok akılda kaldığını görüyorlar.
Hı hı.
Çünkü iletişim eğitimi ya da diğer eğitimler, en büyük şirketlerdeki problemler şu. Eğitimler anlatılırken eğitimi alan kişinin onu davranışa dönüştürme şekliyle ilgili bir problem var. Yani davranışa dönüştürmezse eğitim işe yaramıyor. O zaman öğretim oluyor zaten.
Hı hı.
Eğitim olabilmesi için davranışa dönüştürebilmesi lazım.
Ama pratiğe aktarabilmesi lazım.
E tabi pratiğe aktarabilmesi için bilgiyi akılda tutması lazım. Bilgiyi akılda tutamazsınız, pratiğe aktaramazsınız.
Mesela şöyle bir şey vardı. Şimdi ben öğrencilik yıllarımda büyük bir şirkette işte asistan olarak çalışıyordum. Herkes o kadar çok şey söylüyordu ki sonunda bazı bilgileri atlıyordum.
E işte tabii. Evet.
Atladığım için de başım hep derde giriyordu.
Şimdi şirketlerde en büyük şu anda yaşanan hafıza ile ilgili problemler to do list diye bir şey vardır. Bütün şirketlerde yapılacaklar listesi.
Hı hı.
Şimdi bu yapılacaklar listesi şöyle çalışıyor. Şimdi ben yöneticiyim.
Hı hı.
Size yapılacaklarla ilgili bir liste veriyorum.
Hı hı.
Ve bu listeyi siz yerine getiriyorsunuz. Ama yerine getirdiğiniz andan itibaren bana geri dönüş yapmıyorsunuz. Şimdi ben yönetici olarak size liste vermişim. Siz listeyi yaptığınız ya da yapmadığınız şeyleri bana geri dönüş yapmadığınız için o benim zihnimi meşgul ediyor.
Ve yapılmadı gibi algılıyorum belki de.
Evet, evet, bu hafıza teknikleri yapılacaklar listesini çıkartıp karşınızdaki kişinin de size geri dönüş yapmasını sağlıyor. Eğer ki karşınızdaki kişi hafıza eğitim biliyorsa.
Hmm. Böyle de aslında e, yani amaç başka ama sonuç ikinci bir olumluluğu doğuruyor.
Olumluluğu doğuruyor ve e, burada yapacağınız günlük işlerinizi çok iyi programlayabiliyorsunuz ve hızlı hareket edebiliyorsunuz ki e, yani zaman şu anda çok önemli. Yani vakit nakittir diyorlar. E, inanılmaz e, önemli şirketlerde.
Şimdi peki e, mesela yabancı dil eğitimi, yani günümüzde hakikaten globalleşirken ticaret anlamında, iletişim açısından hakikaten e, yabancı dil çok büyük önem taşıyor.
Tabii.
E, İngilizce'de hani hem bir açıdan kültürel olarak hem de öğrenmesi belki daha kolay bir dil olduğu için e, çok daha yaygın.
Evet.
Dolayısıyla e, burada bir İngilizce e, şeyden bahsediyoruz, bir eğitim, evet, e, kitapçığından bahsediyoruz.
Kitabımız var.
Dolayısıyla orada nasıl? Şimdi e,
Şimdi İngilizce'de şöyle bir şey var. Burada yine e, bilimsel araştırmalara gittiğimiz zaman temeli, temele iniyoruz. Mesela bebekler nasıl öğreniyorlar? Çok ilginç.
duyarak öğreniyorum.
Mesela herkes şöyle diyor. Yani sıfır ile yedi yaş arasında her bebek ve çocuk dahidir.
Hı hı.
Çünkü hayal kurma e, becerisi inanılmaz hızlı ve e, sesle öğreniyorlar.
Yetisine sahip.
Bakın yedi yaşından sonra sesle öğrenmeniz gitgide düşüyor, azalıyor. Sesle öğrenemiyoruz.
Hı hı.
Çok zorlanıyoruz. İngilizce kelimelerde de kelimeyle karşılaştığınızda kelimeye bir kurgu yapıyorsunuz. Mesela bir sayfayı aç açabilirsek, bir sayfa.
Mesela şunu açtım. Mesela colors var.
Evet, evet.
Renkler. Nasıl bunu şimdi
Şimdi bir sayfayı açarsak, bir sayfa daha çevirelim kalırsa.
bir, bir sayfa. Evet.
Evet. He, bakın bu sol beyin ve sağ beyine göre ayarlanmıştır. Sol beyin her şeyi unutur, sağ beyin ise her şeyi hatırlar. Önemli olan sola gelen bilgiyi sağ tarafa aktarmaktır. Bakın sağ tarafta Puzzle var.
Şurada. Evet, puzzle'ı.
İşte puzzle maker. Orada puzzle yapıyorsunuz. Puzzle yaparak kelimelerin yerlerini buluyorsunuz. Bu sol beyin. Bu puzzle bütün kitaplarda vardır.
Yani kodlamasını yapıyorsunuz.
Kodlamasını yapıyorsunuz ama bütün kitaplarda vardır.
Harflerle.
Yani çok puzzle yapmanız lazım ama çok puzzle yapmayıp da sıkılan öğrenci oluyor. Bakın diğer sağ tarafa, sağ beyine geçtiğimizde evet görüyorsunuz ki e, renkler var.
Şuraya baktığımızda evet.
Mesela yellow dediği zaman oraya bir sarı rengi yapılmış.
O purple dediği zaman bir mesela mor değil mi?
Yani evet
Pink de evet. Yani böyle mi kodluyor.
yüzde seksen aslında kodlama denilen olay şu. Gözlerinizi kapattığınızda bilgiyi karşınıza şablon olarak getirebiliyorsanız bilgi uzun süreli hafızaya kayıt oluyor.
Zaten bir de şöyle bir şey var. Mesela şu sayfaya herhalde bir beş saniye bakılsa şu renkli sayfaya, gözünüzü kapattığınızda o gözünüzün önüne gelir gibi geliyor bana.
Evet. Evet. Her öğrenciye göre, her donanım, her öğrencinin donanımına göre değişiyor. Kimi öğrenci on saniye bakması gerekiyor. Kimi öğrenci on beş saniye. Ama şunu yapmak lazım. Yapılandırmacı eğitim sisteminde her öğrenci mutlaka bu değişimi gerçekleştirebiliyor. Biraz orada öğrenciyi tanımak lazım, sabır göstermek.
Peki şimdi burada böyle bir şematik bir öğrenme sistemi var ya, bu sadece çocuklar için geçerli değil değil mi? Yani yetişkin, İngilizce bilmeyen birisi de bu teknikle İngilizce öğrenebilir mi?
Tabii ki yani otuz beş kırk yaşından sonra yabancı dil öğrenme e, araştırmalara göre duruyor. Sesle öğrenme duruyor.
Hı hı.
Herkes dikkat edin, otuz beş kırk yaşından sonra gramere önem verir. Ama bu arada yabancı dili öğrenirken de hep yurt dışına gitmek isteyiz, isteriz.
Evet, çünkü kelime öğrenmesi lazım.
Çünkü sahaya iniyorsunuz, sahada yaşayarak öğreniyorsunuz.
Evet, evet.
Bu öğrenme ol, olmadığı zaman e, yani yurt dışına gidip ol, bu öğrenmeyi yapmadığım zaman öğrenemiyoruz.
Peki şimdi şeye bakıyorum. E, kitabı neden karıştırıyorum? E, hep e, somut karşılığı olan şeyler var. Mesela e, anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Mesela hastalık, meslekler.
Evet.
Acaba mesela soyut kavramları nasıl
Soyut. Heh. Şimdi ona, ona da bir tane örnek vereyim. Şimdi bakın, soyu, soyu, soyut kavramlar şöyledir.
öğrenecek?
Aslında her soyut kavramın bir somut karşılığı vardır. Yani ben size özgürlük desem, özgürlük deyince aklınıza bir resim getirin desem ne getirirsiniz aklınıza resim?
Hı hı. Değil mi? Özgürlük heykeli geldi hemen aklıma.
Çok güzel. Bakın herkesin bir zihin haritası vardır. Herkesin bir zihninde mutlaka somut bir bilgi vardır. Yani biz şunu yapıyoruz. En önemli çalışma şu. Herkese şunu diyoruz. E, herkes bir elma çizsin diyoruz. Bakın herkes şöyle elma çiziyor. Şöyle bildiğimiz bir elma ve içini kırmızıyla boyuyor. Ama bu akılda kalmayı kısa süreli hafızadır bu. Ama yenmiş elma kimse çizmiyor.
Hı.
Ya da kurt çıkmış bir elma kimse çizmiyor.
<laughs> Evet.
İşte soyut bilgileri somut hale getirebilmek için aklınıza gelen ilk onunla ilgili somut olayı çizmeniz gerekiyor.
Hmm.
Bunu çizdiğiniz andan itibaren zaten İngilizce kelimelerde önemli olan, bakın en arka sayfasında boş haritalar vardır. En arka sayfalarında.
Bir dakika hemen aç. Evet şöyle.
Evet, bakın bu boş haritalar sizin kendi kelimelerinizi kendinizin kurgulaması için yapılmıştır. En önemli fark, evet tabii resimlendirerek, ama artık teknoloji geliştiği için bunu bilgisayarda da yapabiliyorsunuz.
Hmm. Çizerek yani, öyle mi?
Ama biz her zaman manuel yapmanın bilgisayardan daha etkili olduğunu düşünüyoruz.
Evet, yani o el koordinasyonu hakikaten o çocuklarda da vardır.
Tabii.
E, el e, koordinasyon, yani bir el becerisi ne kadar çok e, yaptırılırsa bir çocuğa beyin de o kadar çok gelişiyor.
E çünkü beyinde nöronlar var. Bu nöronlar arasındaki bağlantı olması lazım. Yani iki buçuk yaşında bir evde sürekli evde duran bir çocukla, sürekli televizyon seyreden bir çocukla parka gidip orada bir takım çocuklarla alışveriş yapan bir çocuk arasında muhteşem gelişim farkı var.
Kesinlikle. Peki şimdi hafıza teknikleri e, konusuna diyelim ki tamam dedik, biz de biz de hafızamızı geliştirmek istiyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla bu yola baş koyacağız. Bunun eğitimini alacağız. E, ne kadar sürüyor bu eğitim?
Şimdi bu şöyle aslında,
Ki e, esasında sizin eğitim verdiğiniz, e, şimdi görüntüler de ekrana yansıyacak.
evet. Normalde bu e, biz e, bizim bir laboratuvarımız var. E, İngiltere'de Cardiff Üniversitesi'ndeki olan laboratuvarın aynısını Türkiye'ye kurduk. Bu laboratuvarda yapıyoruz biz çalışmaları. Bunlar normalde on iki saatlik eğitimlerdir ama on iki saatte nasıl yapılacağını öğreniyorsunuz. Sonra hayatınızın içine dağıtmanız gerekiyor. Hayatınızın içine dağıtmadığınızda, yani spor yapmaya gittiğinizde size bir reçete veriliyor. Spor yapıyorsunuz, kaslarınız gelişiyor. Spor yapmadığınız zaman kaslarınız gelişiyor mu?
Yok, mümkün diyeceğim.
Bu uygulamaları da yapmadığınız zaman zihinsel süreçlerde bir gelişim gerçekleştiremiyorsunuz.
Yani eğitim kısmı on iki saat.
Tabii.
Doğru mu anlıyorum?
on iki saatlik bir program vardır. Bu on iki saatte teknikleri öğrenirsiniz. Nasıl yapacağım, nasıl kurgulayacağım, neler.
Hı hı. Ondan sonrası bize kalmış.
Ondan sonra siz bunu istediğiniz bir alana çok rahat bir şekilde e, yapıştırabiliyorsunuz. İstediğiniz alanda kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet, şu anda da izliyorlar. Mesela eğitim, e, ben bu yani bu eğitim on iki saat sürüyor. Peki kesintisiz mi?
Evet, bakın hep renkler ve şekillerle. Yok, kesintisiz değil. Haftada üç saatlik, iki buçuk saatlik eğitimlerle.
Haftada üç saat, dört, yani bir haftada ortalama beş haftada bitiyor.
dört hafta, beş hafta, evet. Evet.
Ondan sonra akabinde hemen egzersizleri yapmaları gerekiyor değil mi?
Ama tabii egzersiz uygulamaları yapmaları gerekiyor. Yani e, zaten e, çalışmadan başarının gelmesi e, mümkün.
Bir de zevkli bir şey yani bunları yapmak.
Tabii bu keyifli. Yani bununla ilgili öğrendikçe e, motive olmaya başlıyorsunuz. Şirketlerde verdiğimiz eğitimler bir günlük eğitimler.
Hı hı.
Bunları şirketlerde veriyoruz. Daha sonra o şirketler bize sponsor oluyor ve e, tabana yayma konusunda köylere gidip köylerde, devlet okullarında bu eğitimleri yapıyoruz.
Çok güzel, ücretsiz olarak yapıyorsunuz devlet okullarında.
Ücretsiz olarak yapıyoruz. Evet.
Ee, peki e, orada mesela okullarda verdiğiniz eğitimler ne kadar sürüyor?
Şöyle, yok, bunlar aslında bir yıllık projeler ama biz oradaki öğretmenlere bu eğitimi verip e, laboratuvarı kurup orada sürekli hal yapmalarını sağlıyoruz.
Onlar da bir gün mü? Ne şanslı çocuklar.
Evet.
İnşallah Türkiye'nin geneline yayılır.
Evet.
Şimdi şunu e, merak ediyorum. Hani e, hastalıklar üzerinden gidecek olursak, çünkü başta söyledim, izleyenlerimize e, duyurdum. E, Alzheimer gibi ya da demans gibi, yani bunamaya neden olan durumlar var ve bu hakikaten çok sıkıntılı.
Evet.
Hani geçtim bilgi depolamadan insanlar hayatlarını sürdüremiyorlar.
Evet. Tabii.
E, bunun öncesinde veya hastalık e, sürerken bu eğitimlerin bir faydası olabilir mi acaba?
Şimdi tabii eğitimlerin faydası olur e, ama bu Alzheimer'ın başka e, bir takım e, enstrümanları da var.
Tabii ki.
Alzheimer konusundaki ilaçlar da şu anda çok gelişmiş durumda dünyada.
Hı hı.
Ama biz şunu yapıyoruz. Yani siz ilaç almaya da devam edebilirsiniz ama günlük bir takım egzersizler var yapılan.
Nedir mesela onu?
Yani bu en basitinden on tane kelime. Ee, işte bir e, sulu boya fırçası, iki kuğu, üç işte üç deniz atı. Bu kelimeleri tekrar etmek bile sizin sürekli bir takım bilgileri hatırlamanızı sağlıyor. Nöronlarınız arasında bağlantılar sağlıyor. O yüzden e, şöyle bir şey söyleyeyim ben. İngiltere'de altmış yaşın üzerindeki gençlere diyorum ben. altmış yaşın üzerindeki gençlere e, belediye tarafından destek veriliyor ve İngilizlerin Fransızca öğrenmesi sağlanıyor. Yani öğrenmeyi hiç bırakmamaları gerekiyor. Ve buna bütün e, ülkenin altmış yaş üzeri herkes bu eğitimlere katılıyor.
İnanılmaz bir şey.
Tabii muhteşem bir şey. Yani öğrenme hep sürekli devam ederse, devam ederse zihin kendisini kapatmıyor.
Yani bir, bir sürekli devam ediyor. Yani bizde ne oluyor? O okulun, üniversitenin neyse, master, doktora neyse eğitimin son günü kitap kapanıyor.
Tabii.
O kapanış, o kapanış.
Bir daha da kitabı kolay kolay.
Ha, okuma alışkanlığı varsa onu bilemem ama genelde bu böyle oluyor yani.
Tabii.
Yani kesinlikle bu böyle. Ama demek ki öyle. Peki mesela bulmaca çözmek, işte yok sudakular var, efendim kelime şey.
Tabii tabii.
Bunların ne kadar hafıza üzerinde etkisi var mı gerçekten ya?
Şöyle e, ya bulmacayı artık ezbere girdiyse bulmaca faydası yok. Ama sürekli farklı bulmacalar yapıyorsanız tabii ki faydası var. Ya sudoku muhteşem bir e, tabii tabii çok iyi bir egzersiz.
O iyi bir egzersiz mi?
Sürekli düşündürüyor. Bakın e, hafıza tekniklerinin diğer e, metotlardan ayıran tek bir nokta şu. Hafıza teknikleriyle uğraştığınızda sırf hafıza tekniğini düşünürsünüz ama kitap okurken bir sürü şey düşünürsünüz. Aralara sürekli hayaller girer. Bu hayaller girdiği için okuduğunuzda geri dönüş yapmak zorunda kalırsınız ve okuduğunuzu belli bir süre sonra anlayamıyorum dersiniz.
Hı hı.
İşte hafıza teknikleri sizin okuduğunuz kısımlar arasında çok hayaller değil, daha az hayaller girerek bilgiyi toparlamanızı sağlıyor.
Hmm.
Konsantrasyonunuzu, dikkatinizi tek bir noktada toparlamanızı sağlıyor.
Harikaymış. Çok teşekkür ediyoruz Aykut Bey, bize zaman ayırdığınız için, bu güzel sistemi anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, neticede daha detaylı bilgi edinmek isteyenler ya da bundan yararlanmak isteyenler hem kitabınızdan hem size de ulaşabilirler.
Evet.
Çok çok teşekkürler bize vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.